Engelli arkadaşlarımız, okula giden engelli arkadaşlarımız hepsi karnelerini aldılar. Ailelerine birlikte burada bunun kutlamasını yapacağız. Umarım hepsinin çok başarılı geçmiştir e, senesi. Bundan sonraki senesi daha da iyi olsun diye düşünürüm. Burada bol bol eğlenin. Dondurmanızdan tutun, şekerlemenizden tutun, oyun masalarınızdan tutun. Aynı zamanda T O F L dükkandan da her şey ücretsizce e, bol bol e, ikramlarımızı alabilirsiniz. Çok güzel oyun alanlarımız var.
Evet, bizim adımıza güzel anlardan bir tanesi özel insanlarla, özel kişilerle birlikte olabilmek, onlarla zaman geçirebilmek, onlarla hasbihal edebilmek bizim için çok kıymetli zamanlar. Tabii böyle ortamların oluşturulmasında sivil toplum kuruluşlarımızın, derneklerimizin, vakıflarımızın varlığı çok kıymetli. Onlarla ortak iş yapmak bizim için ayrıca bir güzellik. Bu anlamda da bu buluşmaları, bu yapılan çalışmaları, anları çok kıymetli gördüğümüzü anlatmak isterim.
Sen gülersen güneş açacak yarınlar çok daha anlamlı, çok daha güzel olacak. Sen güldüğünde engeller aşılacak, özgürlüğe kanat açacak tüm çocuklar. Karne şenliğiyle Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği. Sen yeter ki iste, önündeki başarılı yıllar senin. Seninleyiz, birlikteyiz ve biz birlikte çok güzeliz. Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği.